Ve şöylelikle o adamı da alarak birinciliğe imza atmış oldum. Ve şu modda da hiç bilmediğim halde birinci olan ben. Herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne oynayacağız? Değişik bir mod oynayacağız. Daha hiç oynamadım. Savaş Kafesi diye bir mod. Hiç oynamadım, çok merak ediyorum. Oda kuruldu arkadaşlar yine her zamanki gibi. Modu savaş kafesi yaptılar işte. Bilmiyorum, herkes tek herhalde sanırım. 12 kişiyle beraber vs yapacağız. Yani hiç bilmiyorum öyle yani. İnşallah güzel bir maç çıkartırız. Değişik modun adını tekrar söyleyeyim. Savaş Kafesi. Maçımıza başladık. Kalahari haritasında oynanıyor. 57. alaydan adamlar var. Herhalde yine silah falan bulup savaşacağız diye düşünüyorum ama tam bilmiyorum. Şu tarafa gidelim ya. Şöyle gidelim ortalara doğru. Zaten alan küçülür hemen. Bir kişi izliyor beni. Güzel silahların içine düştük. Keşke AVM modu falan olsaydı. Her şey sınırsız. Her şey 3 seviye sanırım bir de. Arkadaşlar bu modu oynamanız lazım yani bence. Bu modu oynamadan olmaz. AVM var yerde, alsam mı? Hiç gelen oldu mu acaba ya buraya? Görmedik nokta olmuş. Donma, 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 donma. Nereye gitti o beyler? Gören oldu mu? Çam paketi mi lan o? Canımızı bastık. Adamlar çatışıyor. Neredesin lan? Lan oğlum siz benimle oyun mu oynuyorsunuz? Acaba bomba sınırsız mı?
Hiçbir şey yapmadım, öyle saldım. Bombalardan kaçacak diye zaten. Patladı, oyalandı, patladı. Arkadaşlar bu taktiği uygulayabilirsiniz siz de. Bombadan kaçacakken. Ayrıca benim kilimi de çaldı bu ha. Bu savaş kafesi benim futbol turnuvamda da vardı herhalde ya. O olması gerekiyor ama 500 can değildi. Bir de sınırsız mermi yoktu. Bunlar dışında yani normal ama alan çok vuruyor. Böyle bir şey sanırım. Bir de bu oyunda gardiyan yok mu ya? Bir de ben çanta alıyorum arkadaşlar. Bende çanta gözükmüyor. Dışarıdan gözüküyor sanırım ama bende gözükmüyor. Bunun da ne olduğunu bana bir tane, benim mi bende mi baktı yoksa herkeste mi öyle bilmiyorum. Bir tane yorumlarda yazın arkadaşlar. Çünkü eğer ben tek bende gözükmüyorsa çözmem gereken bir şey. 6 kişi kaldı. Arkadaşlar buraya kadar izleyenlere de söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar siz çekilişe katıldınız, 2180 elmas çekiliş. Ama katılıyorum yazmış bazıları, abone olmamışlar. Onları çekilişe eklemedim. Bütün şartlar yapmışlar ama abone olmamışlar arkadaşlar. O kişiler eğer bu videoyu izliyorsa abone olsunlar. Tekrar kontrol edeceğim. Tekrar kontrol ettikten sonra alacağım. Tekrar tekrar kontrol edeceğim hep sürekli. Onu da yani şey yapmanıza gerek yok. Sadece bir abone olacaksınız sanki. Para gidecek falan yok. Onların da bilgisine yani. Ayrıca o videoda, bir dakika şurada adam var. O videoda nasıl diyeyim, kaç hesapla gelip abone olup işte katılıyorum yazarsanız şansınız artar arkadaşlar. Mesela sen 5 hesapla geldin, 5 şansın olur. Yani seni 5 kez yazarım öyle. Şurada bir adam var ama. Şurada olan. Ay çıkamadım, bir dakika. Bu taktiği de kullanın arkadaşlar. Şuradan şöyle yapın. Yani bakın lazım oluyor. 4 kişi kaldı. Göster hadi. Şu kulenin orada birileri çatıştı ama. Bak bak gidiyor.
Kusura bakma. Adam şeyi bulmuş. Oo. Bulmuş sınırsız mermiyi. Geçiriyor milleti. Ondan dolayı biraz gizli oynamamız lazım. Nerede bu? Ve şöylelikle o adamı da alarak birinciliğe imza atmış oldum. Ve şu modda da hiç bilmediğim halde birinci olan ben. Sizin hatırınıza birinci oldum arkadaşlar. Yoksa muhtemelen gitmiştik. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik. 2100 çekilişine katılmayanlar gidip katılabilirler. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bence katılın. Zaten çok fazla katılım olmadı ama inşallah siz katılın arkadaşlar.